Eğer Allah Subhanahu Teala her şeyi yazmışsa, yani benim bir, bir sürü kötülük yapacağımı veya benim cehennemlik olacağımı veya cennetlik olacağımı veya ne bileyim yani çok iyi bir insan olacağımı, yani bu aradaki olan farkları şey ediyorum. Peki birisi eğer biliyorsa, yani kendisi cennetlik, yaşarken yazılmışsa ona, peki niçin artık ne bileyim yani Allah'ın haddini hududunu bilsin? Veya birisi e, zaten biliyor cehennemliktir. E, o, o yeryüzünde bir şey bırakır mı? Her kötülüğü yapar. Bence bu bir fikirdir. Yalnız şimdi Halil muhterem, e, Halil Hoca'yı bir dinleyelim.
Allah diyor ki yeryüzünde olacak her şeyi ben önceden yazdım. Olacakları da yazdım, senin başına gelecekleri de yazdım. Şimdi adamın teki çıkıyor diyor ki kadere iman yoktur diyor. Biliyorsunuz değil mi bunu? Kadere iman yok, bunu Emeviler uydurdu diyor. Saltanatlarını korusunlar diye diyor. Böyle öğretiyor bizim Müslümanlara.
Yani demek istediğim şudur. Burada Halil Hoca yani bunu nereden getirdi bilmiyorum. Yani eğer bir insan gidip birisini öldürürse diyelim ki Allah göstermeye ve derse ki Allah yazmış, hakim veya ne bileyim savcı veya her, herhangi bir sorumlu bir, bir kişi ne yapabilir ona? Yani dini veya Müslüman bir ülkede yaşıyorsa. Şimdi ben buradan hani şey ediyorum. Birisi gitti yaşlı bir kadına işte ne bileyim çaldı onun parasını, altını ne bileyim çaldı onu şey. Yakalandı. E o der Allah yazmış bunu. Yani düşünsenize. Yani birisi bir kötülük yapacak ve ona sorulduğunda veya yakalandığında veya ne bileyim üzerine birkaç sene geçtikten sonra ortaya çıkarsa onu Allah yazmıştır. Ne oldu? Ağızlar kilitlendi, kimse bir şey diyor. Allah yazmıştır ya. Eğer Allah Subhanahu Teala bana diyelim ki yazmışsa ben cehennemlik, ben işte kötü insan, ben işte aklınıza ne gelirse. Peki ben niçin Allah Subhanahu Teala'ya iman edeyim veya Allah Subhanahu Teala'ya artık yani mesela talimatını okuyayım, Kur'an-ı Kerim'i şey edelim, peygamberine inanayım, niçin? Yazmış ya her şeyi. E ben bu dünyada oruç tutacağım, zekat vereceğim, namaz kılacağım, ne bileyim yani. İşte kendimi haramlardan, şeylerden uzak tutacağım. Ondan sonra geldi ne oldu? Ya Allah yazmış senin için, hadi buyur cehenneme. Ya öyle bir şey mi olur? Yani insanın da birisi eğer biliyorsa, diyelim ki biliyorsa mesela Kötü, cehennemliktir. Ee, ve yani elinden onu değiştirmek için elinden hiçbir şey gelmiyorsa neden? Çünkü Allah yazmıştır. İnsan isyan etmez mi? Demez mi ki? Ulan Allah yazmıştır ya. Lan bu ne biçim bir Allah demez mi ya? Daha ben hiçbir şey yapmadan, daha Bismillah, dakika bir gol bir. Daha ben hiçbir şey yapmadan direkt. Yani ne biçim bir Allah? Allah'a isyan ederler yani. Yani insanoğlunun tabiatında bu. Veya birisi işte e, cennetlik yazmış ona, cennetlik yazmış Allah Subhanahu Teala ona. Hep iyilik işleyecek. Mesela diyelim ki o niçin gitsin İmam Hatip okusun? Mesela diyorum, bu bir misaldir. Niçin gitsin vaaz versin? Veya Halil hocam sen niçin, eğer Allah Subhanahu Teala sana bunu yazmışsa yani niçin hocalık yapıyorsun? Zaten cennetliksin. Şimdi ne der? Mesela insanlara yol gösterir. Niçin yapıyorsun? Yapmana gerek yok. Zaten cennetliksin. Yani iş inada şey etti mi gitti mi böyle olacak. Öyle bir şey yoktur. Bakın inanın ki gerçekten öyle bir şey yoktur. Ne biçim yani, yani tövbe haşa ben bile diyorum bu ne Allah ya? Bu ne Allah? Daha insanoğlu daha Bismillah hayatına başlamadan her şeyi yazmış onun için. Ne, ne biçim bir şey bu? O zaman biz e, museyyeriz, muhayyer değiliz. Museyyer demek yani birisi, birilerinin tarafından e, yönetilen, yani şuraya git, buraya gel, şunu yap. Ama insanoğlu muhayyerdir. Muhayyerdir demek insanoğlu kendi özgürlüğüyle ve Allah Subhanahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri hepsi bunu gösteriyor. Bana geldiğiniz gün ben size söyleyeceğim. Ben size iki yolu gösterdim. İyilik yapın, beni de sevindirirsiniz, makamınız da iyi olur. Ama kötülük yapanlara mesela cehennemin var şey. Allah Subhanahu Teala bunları niçin desin ya? Zaten yazmış. Ama öyle değil mi yani? Yok. Öyle bir şey gerçekten yani şimdi saçmalık desek de şey olur ama saçmalık bence ya. Başka bir kelime bulamıyorum, kusura bakmayın.